Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke, bugün sizlerle birlikte ve Emir'le birlikte ne yapıyoruz Emir?
Poppy Playtime Chapter üç fragmanını izliyoruz.
İki tane fragmanı var oyun game trailer'ı. Game trailer'ı. Konuşamıyorum, game trailer'ı. Onu izleyeceğiz arkadaşlar. İlkinden başlayalım. Mob Games'ten. Bakalım. Başlatıyorum ha.
Başlat.
Bu arada arkadaşlar Emir de ekranı görüyor. üç, iki, bir. Bunlar sevimli oyuncaklar.
Evet.
Üçüncü bölümdeki ana boss'umuz Catnap olacak. Ne oluyor? Efe. sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan beş saat on bir diyor galiba, öyle bir şeyler dedi ama ama anlamadım. Acil de, e, tehlike alarmı mı? Hear the nails. Aa, Playcare mi yoksa burası? Oo, grafiklere bak.
Galiba. Uy.
Oğlum grafik. Oğlum eller çok gerçekçi olmuş. Ve sevimli oyuncaklar işte burada. Catnap.
Hı.
Oo, Deney bir sıfır sıfır altı mı yoksa bu?
Evet, bir sıfır sıfır altı.
What's happening down here is bigger than all of us.
Çocuklar çok açtı. Oo, moral aldık.
I need you.
Aa, Huggy Wuggy mi lan bu?
O ne lan?
So we can get revenge on those monsters who tortured you.
Nightmare F N A F'taki gibi.
Bir dakika. Aa, Poppy ve Kissy Missy. Ne oluyor be telefon? Celebrate. Geliyoruz, dayan mı? Gaz maskesi taktık.
Prototype has to die.
Ne oluyor oğlum?
For this.
Uyku.
For everything.
Oo, sevimli oyuncaklardan biri. Catnap mi lan bu? Bu ne? Oğlum bu kocaman, bu ne böyle? Chapter üç, bölüm üç, deli, deri, deep sleep, derin uyku. Vay. O bir dakika dursana, nerede o? Oğlum bu ne? Oğlum bu Huggy Wuggy'den de büyük.
Bu,
Bu ne lan?
bu herhalde iki santim. iki metre.
Bilmiyorum, çok fazla ama bayağı büyük be. Neyse. Diğer fragmana geçelim arkadaşlar.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci oynanış fragmanına geçiyoruz. Başlatıyorum Emir.
Başlat.
üç, iki, bir gelsin. Mob Entertainment.
Burada bir kağıt. Aa, Playcare'da yatan çocuklar ve adamlar. Burada yüzü çizili çocuklar. Bu kim lan?
Gerçek hayattaki bir insan galiba.
on bir seksen sekiz mi? Catnap olabilir mi bu? Uy, Playcare.
Playcare, our very own on-site
Oo.
Oy.
But it's not only that.
Sadece bir yetimhane değil diyor.
It's a school, a playhouse, a place to belong.
Aynı zamanda bir okul ve oyun evi diyor. Boxy Boo'ya benzer bir kutu vardı orada. Oo, o V S. Ana duman. Catnap mi var yoksa peşimizde? Oo. Aa, silah şeklinde el aldık lan. Aa, Catnap. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir dakika.
Turuncu, turuncu el.
Aa, bir dakika. Evet, bir dakika dur. Bir dakika. Arkadaşlar bakın şurada Catnap var bakın. Hatta bir dakika. Karanlıkta göstermek istiyorum. Çok hızlı geçiyor ama. Bunu biz... Ba- bakın bakın Catnap. Görüyor musunuz? İki gö-
Evet.
Aha. Sanırım Catnap ışıktan korkuyor arkadaşlar. Öyle.
Ya harita.
Harita. Yeşil el. Biz birçok kez yeşil el değiştirebileceğiz büyük ihtimalle. Aha, Catnap.
Evet.
Oğlum çok ilginç mekanikler var lan oyunda.
Harbi sniper eli bile var.
Orada ışık yok. Gaz maskesi.
You wanna know what happened and why?
Aa, Formula bir. Ka-
This is your answer.
kaset. Aa, Catnap geliyor. Aa, o kim? Lan Catnap diyor yoksa.
Aa,
Aa, bu ne? Oğlum Chapter üç Kissy Missy ve Poppy Bey help. Aa, lan bu ne? Huggy Wuggy geliyor. Huggy Wuggy mi?
Ha, Huggy Wuggy mutasyona uğramış.
Ay çocuk ağlıyor.
Smiling mouths full of teeth and meat and plastic.
Catnap geliyor. Catnap.
This world is theirs now.
Oo! Catnap'e bak.
Welcome home.
Oğlum Catnap ne kadar büyükmüş.
Evet.
Chapter üç. Aa dur, tarih veriyor. otuz Ocak iki bin yirmi dörtte Steam'de satılacakmış. İki gün sonra.
İki gün sonra. Let's go.
Ben hala... Dur bir dakika.
Acaba Chapter üçün ana kötüsü Catnap mi olacak? Onu düşünüyorum şu an.
bir sıfır sıfır altıda olabilir.
Aa, bilmiyorum, bir sıfır sıfır altı ne ara dönüşümünü tamamladı onu düşünüyorum ama oyun bayağı uzun olacak gibi duruyor arkadaşlar. Da, e, ve sanırım Mob Games'in dediği gibi en korkunç bölüm sanırım bizi bekliyor. Arkadaşlar videosu ne zaman gelir bilemem ama gelebilir. E, ne zaman geleceğini bilmiyorum ama. E, neyse bu videoluk bu, bu kadar olsun. Hepinizi seviyoruz. Emir, senin de yemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.